Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, her şeyin ilmini bilen, gizliyi ve açığı gören sensin. Kalbimden geçenleri, zihnimde dolaşan düşünceleri, endişelerimi, umutlarımı ve beklentilerimi sen biliyorsun. Bu sınavdan önce sana yöneliyorum. Gücümün, bilgimin ve sabrımın kaynağı sensin. Beni bu noktaya kadar getiren sen oldun. Şimdi de beni yalnız bırakma Allah'ım. Öğrendiğim bilgileri bana unutturma. Okuduğumu doğru anlamayı, anladığımı doğru şekilde ifade etmeyi nasip et. Zihnimi karışıklıktan, kalbimi korkudan arındır. Allah'ım, kaygıyı benden uzaklaştır. Yerine huzur ver. Yerine güven ver. Yerine doğruyu yapabilme cesareti ver. Soruları okurken dikkatim dağılmasın. Yanlış anlamaktan, acele etmekten beni koru. Doğruyla yanlışı ayırt edebilmeyi nasip et. Bilgimi doğru yerde, doğru şekilde kullanabilmeyi öğret. Zor gelen soruları bana kolaylaştır. Kolay olanlarda hata yaptırma. Zamanı doğru kullanmayı, son ana kadar sabrımı ve dikkatimi korumayı nasip et. Allah'ım, bu sınav boyunca aklıma açıklık ver. Kalbime sükunet ver. Ellerime kuvvet, gözlerime feraset ver. Emeğimi boşa çıkarma. Çabamı karşılıksız bırakma. Hakkımda hayırlı olan neyse onu nasip et. Sonucu benim için hayırla sonuçlandır. Başarıyı kibir sebebi yapma. Zorluğu da umutsuzluğa düşürme. Her halimde sana güvenmeyi, sonucu sana bırakmayı öğret. Allah'ım, ben elimden geleni yapmaya niyet ettim. Gerisini sana emanet ediyorum. Beni hayırlı kapılara ulaştır. Bilgimi, emeğimi ve sabrımı bereketlendir. Sana sığınıyorum.